Anneciğim. Anneciğim, dayımlar. Gittiler mi?
Ee, dedengile gittiler.
Özür dilerim anne, bir daha yapmayacağım söz.
Öyle yok. Yarından tezi yok. Her sabah Kur'an kursuna gideceksin ki yalan konuşmuş sayılma.
Hani dinde zorlama yoktu?
E dinde yalan da yok.
Aferin kız. Özür dilerim. İtekleye itekleye cennete sokacaklar beni arkadaş. Ben çete reisiyim. Serseriyim. Ah, pisliyim.
Ne konuşuyorsun kendi kendine vır vır? Delirdin mi?
Elif, B, T, S, Cim. Bir şey mi dedin anneciğim?
Ha çalış, aferin.